Evet, selamün aleyküm arkadaşlar. Evet, ne var lan Daltonlar? Evet, yeni bir videoma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi bizleri de sorarsanız hamdolsun. İyiyiz ama. Oh, ne haber? Ee, bizim evde inşaat var arkadaşlar. Bizim evde inşaat var. Biliyorsunuz bizim sorun... Dur lan beşimde ne işim var? Bizim e, su boruları suyla problemimiz vardı. E, kışın donuyordu. Ve aşağıdan çekmek zorunda kalıyorduk. Şimdi arkadaşlar giderlerimiz de öylesine donuyordu. Hem bura bayağı bir yaş oluyordu. Daha bağlanmadı. Buralarda bağlanacak. Artı e, içerideki e, mutfağın yerini değiştireceğiz. Doğalgaz geldiği geliyor. Bizim Ayşe Hatun öyle istedi. Şimdi şuradan bu taraf oturduğum yeri şey yaptık arkadaşlar. E, oturma odasını mutfak yaptık. Mutfağı da o, yine o oturma odası gibi bir şey yapacağız. E, buradan e, bir gider açtık. Balkonda bir musluk olacak. Oranın gideri. E, şuradaki de arkadaşlar e, bu taraf odanın gideri olacak. Bunları birleştireceğiz buradan. Şuradan şöylemesine arkadaşlar buradan e, kanala vereceğiz buradan bu şekilde. E, orası öylesi duracak. Sadece burayı şöyle halledeceğiz. E, artı burayı şunu iptal edeceğiz arkadaşlar. Burayı arkadan gidiyordu ya. Orayı iptal edeceğiz. Çünkü bura kuzeye baktığı için donuyordu. Her kışın donuyordu. Onun için burayı iptal edeceğiz. Buradan Ee, şuradan değiştirip buradan şunun içeriden arkadaşlar balkonun altından ee, direkt öbür tarafa yapacağız. Bu odaya da yine döşeyeceğiz. Döşeyeceklerimizi o şeyler döşenecek. E, borular döşenecek. Sağ olsun bizim dayıoğlu Hüseyin yapacak. Yapıyor yani. Başladık işe. İşte malzemeleri de aldık. Burada e, bizim Ayşe Hatun da e, buradaki şömine vardı. Şömineyi halledecek. Halledecekler. E, artı bir de su koyacağız arkadaşlar. Yine içeriden götüreceğiz boruyu. E, ya buraya e, ya bu kısma ya da bu kısmın e, ya da şu kısma. E, iki kısımdan birine ya buraya koyacağız, buraya koyacağız ya da e, musluğu e, buraya ya da bu yüzüne koyacağız. Bakalım e, neresi münasip olursa oraya bir yere koyacağız. Anlayacağınız inşaat işi başladı bizim için. Bu içeriği temizleyeceğiz, dışarı çıkartacağız ki orada rahat çalışalım. Artı şimdi de ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi içeride güvercinimiz var, yavru güvercinimiz vardı. Ee, o yavru güvercini alacağız. Duruyor mu? Duruyor. Evet. Yavru güvercinimizi alacağız. Burada çünkü olmuyor artık. Ee, o da gitsin, alışsın. Ee, şeyde kendi yapayalnız durmasın burada. Ee, yemeği de orada annelerle yer, hem de yalnız kalmamış olur. Dur, gel gel gel, korkma, gel. Gel. Gel, dur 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 dur. Korkma, gel. Evet. Evet, bunu arkadaşlar bilmiyorum, uçamıyor da galiba da. Şimdi bunu oraya koyalım. Şu kuşların yerine. Bu da güzel bir kuşumuz. Güzel. Paçaları da güzel. Yumurta var mı? Yumurta yoktur büyük ihtimal. Hele bakalım, yok. Evet. Buranın da biliyorsun kapısını da yaptıydık güzelce. Evet. Buradan bir içeriye girelim. Bakalım bir. Hı, şuradan şöyle. Hı, aferin bana.
Evet arkadaşlar. Oo, burada yavrular da çıkmış arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size hemen. Hı. Evet. Evet arkadaşlar, buradakiler de yavrular da gene çıkmış. İki tane. Yine büyük ihtimal biri siyah biri beyaz galiba arkadaşlar. Yavrularında. Evet bu evet biri siyah biri beyaz gibi. Beyazlı siyahlı gibi de olabilir yani. Biri ama süt beyaz. Evet. Bunların bu yazın ikinci bu siyahla gögün e, yavruları arkadaşlar. Bu büyük ihtimal e, bu büyük ihtimal dediğime bakmayın. Bugün e, bunlar ikinci yavruları bu yazın. Evet. Burada yok galiba. Şöyle bakalım da yumurta mı yok galiba. Şu alttan bakalım. Yok olsa belli olurdu galiba. Yok. Evet, bunu da buraya bırakacağız arkadaşlar bu yavruyu. Heh. Bu yavruyu da buraya bırakalım. Hiç olmazsa anaları burada baksın. Hatta şuraya da bir su koyalım. Heh. Bu yavru burada büyür. Hatta hafiften böyle bir takkası da var. Bu babasında vardı zannedersem. Değil mi? He, he, korkma korkma korkma. Evet, bu burada artık alışır arkadaşlar. Çünkü ötekilerle beraber, beraber yani bu uçması lazım da bilmiyorum artık. Gel. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Evet. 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 Heh. Tamam, tamam, tamam. Rahatsız mı ettik? Neyse tamam, burada dur. Evet arkadaşlar, devam.
Evet arkadaşlar, burayı da sorarsanız burayı da ne yapacağız? Burayı e, bu çeşmeyi şu
Dibe doğru alacağız arkadaşlar. Lavabonun oraya alacağız. Ve buradan e, şuradan şöylemesine burayı kazacağız arkadaşlar. Hiltiyle buradan böyle kazıp şu köşeye getireceğiz arkadaşlar. Şu köşeden de delip e, içeriden e, ta öbür taraf köşeye kadar götüreceğiz. E, içeriden hortumu şundan almayı düşünüyorum. Eğer bu ucuzsa bundan alacağım. Eğer e, bu öteki bu normal temiz su e, boruları var ya ufak beyazlardan, incelerden, bir milimliklerden, onlardan alacağız. Eğer ucuzsa e, onlardan getireceğim içeriye. İçeriden götüreceğim oraya. Orada kullanacağım davarlara kışın. E, biliyorsunuz donuyordu. Onun için Donduğu için e, bunu bu şekilde çare bulacağız. Kışın nasılsa burayı kullanmayız. Burayı kapatırız. E, burası donarsa donsun. Üst taraf donuyordu zaten. E, donarsa donsun ama içeri donmayacak inşallah. Oradan da içeriden de hem su döşemiş oluruz, suyumuz olmuş olur içeride. Hem donmaz, e, hem de biliyorsunuz kışın ta mutfaktan neyi alıyorduk? Suyumuzu koyunlara. Şimdi onlar da olmamış olacak. Yani koyunların ve kendi evimizin içme suyunu e, sil baştan yapıyoruz gibi bir şey oldu arkadaşlar. Vallahi inanın bak, sil baştan yapıyormuş gibi oldu. Şimdi ben koyunlarıma bu sıralar daha götüremiyorum arkadaşlar. Çünkü evde bu işler olduğu için. Onun için şimdi bunlara bir balya dökeyim. Akşama kadar da idare ederler. Akşamleyin de bir balya bir arpa döktüm mü e, hele bir iki gün idare etsinler bunlar. Öyle yapacağız. Ondan sonra da inşallah e, yapabilirsek arkadaşlar bunları komple dağa götüreceğim. Artık bu işler bittikten sonra şöyle bir ay iki ay dağda kalacağız bunlarla beraber. E, bir yer çevireceğim. Çevirebilirsem eğer. Öyle çünkü git gel olmuyor. Bağlar tarafına mesela en yakın yer Bağlar tarafıydı. O tarafa neye gidiyorduk? Ee, idare ediyorduk ama şimdi e, her taraf sürüldü. Otlar neydi iyice kurudu, kalmadı. Onun için e, tam ters tarafına gideceğiz. O bizim su deposunun olduğu yerlere doğru gideceğiz. Onun arka taraflarına bizim Alimpınarı dediğimiz yer var. Oraya doğru gideceğiz. Orada bir yer çevireceğiz. Orada ben e, arabayı da götüreceğim. Arabada mı kalırım artık? Çadırı götüreceğim. Benim ufak bir çadırım var, iki kişilik. Onlar mı olur? E, bilemeyeceğim. İkisini de e, götüreceğim. Hemen bir ekmek almaya gelip gideceğim. E, başka da gitmeyeceğiz. Bu arkadaşlarla bir dağda e, kalacağız bakalım. Bunlar da bir yatmasını, kalkmasını bir öğrensin dağda. Onun için e, hemen hemen e, bir, bir buçuk ay, e, iki, iki aya yakın dağda kalamayı düşünüyoruz. Eğer yapabilir isek arkadaşlar. Evet, şimdi işimize gücümüze devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Polatlı'nın merkezindeyiz şimdi. Öğlen namazımızı burada eda ettik. Bugün günlerden de Perşembe. Böyle gezeceğiz inşallah. Pazarı göreceğiz.
Aile yok.
Yalan amına koyayım. Çorba içiyor para istiyor. Yalan. yirmi beş tane. Ya sen açsan da. Abi öpüyor ya.
Ya annem gül de iniyor.
Bakmıyor kendine herhalde. Vallahi iyi bakıyor. Niye öpüyor? Ya olmaz ya. Ya olmaz olmaz. Ya burada ekmek arası yiyen adam her gün zaman çorba içer mi? Ya burada yiyen derim, her gün çorba içer mi derim, burada yiyen.
Ona yirmi diyor. Kaç diyor?
Ne o?
Çadır diyor ya.
Şöyle şuradan karşıya geçelim ha. Unutmayın da eniştemgile şey, İşte beş kilo domates alacağız. Köy domatesi diyor. He anne karşıya geçeceğiz anne. Gel. Geç şuradan geçelim.
Numaramı değiştirdim de. Ben numaramı değiştirdim.
Geç anne oradan geç. Şuradan bir ilaççılara bakalım yani.
Evet arkadaşlar. Vallahi Polat'tan geldik. Polatların pazarına uğradık. Bugün perşembeydi. Bayağı ucuz arkadaşlar. Vallahi bu da temelliyle karşılaştırdığın zaman fazla e, şey ucuz. Yani bir en azından en basitinden pat domatesi ele alalım. Burada elli lira domates arkadaşlar. Orada Ayaş domatesi yerli yirmi lira kilosu. Burada elli lira arkadaşlar. Yani her tarafta gerçi bazı şeyler e, değişiyor fiyatlar ama yine de pazara gitmekte fayda var diyorum ben. Marketler gerçekten pahalı. Yani ev vermiyor. O sırada da zalıma, çakala da bir şey aldım. Boyundurluk dikenli. Onları da şimdi takmayız da artık biraz hava serinlesin, serinlesin. Bir kendimize gelelim, bir aç karnımızı doyuralım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Patlıcan patlatıyoruz arkadaşlar. Patlıcan e, közleme şey patlatması salatası yapacağız, yiyeceğiz. AYŞECİK yapacak. Onunla beraber yiyeceğiz. İnşallah bakalım devam. Evet, yaz yiyeceklerimizden bir tanesi arkadaşlar. Vallahi salatada yani yemek şey bahane, patlıcan patlatması şahane arkadaşlar. Tavsiye ederim. Herkes de biliyordur zaten de. Biz seviyoruz yani. Evet arkadaşlar. Yemek e, ne aldık? E, biber aldık. Dolma biber. Bunun da kilosu yirmi beş liraydı değil mi AYŞECİK? Evet, yirmi beş liraydı arkadaşlar. Dolma biber kurutmalık aldık.
Ayşecik de hemen şimdi dildi bunları, şey yaptı, temizledi. E, ipe astı arkadaşlar balkonumuzda. Bunlar şimdi kuruyacak. Altta kurumuş olanlar da şey e, sivri biberler. Bunlar acı değil değil mi Ayşecik? Tatlı, evet. E, bunlar e, kışın iyi oluyor arkadaşlar. Vallahi ben ne Ayşecik bayılıyoruz. E, hemen Ayşecik böyle haşlıyor. Kızartmıyorsun değil mi Ayşe?
Yok, kavuruyorum.
Evet, e, haşlıyor arkadaşlar. Onu sonra kavurduktan sonra e, biz sarımsaklı yoğurt olarak döküyoruz. E, vallahi sabah kahvaltıda olsun, akşam öğlen olsun. Fark etmiyor yani. Olsun da biz bunları e, seviyoruz. Bunlardan yapıyoruz, yiyoruz. Çok da lezzetli oluyor. Evet, şimdi de bakalım. Çakal da orada yatıyor. Kuyruğunu da sallıyor. Ee, ufaklıklar nerede? Ufaklıklar da orada arkadaşlar, görüyorsunuz. Parlıyor gözleri. İki tanesi burada ama bunlar çok yaramaz olmaya başladı. Artık her tarafı gezmeye başladılar arkadaşlar. Değil mi çakal? He? Anladım. Tamam. Evet arkadaşlar, burada da şu anda annem namaz kılmaya gitti. Şimdi bunlar da fasulye arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şöyle
Kış hazırlıkları.
bu kaç kilo? üç kilo, üç, üç buçuk kilo ne arkadaşlar?
Evet.
üç buçuk kilosunu elli liraya aldık. Bunları.
Evet.
Güzel de bayağı da şeydi. E, taze.
Biraz karıştırmışlar ama olacak o kadar.
Olur, o kadar da olur yani, ucuz aşağı normalde baktığın zaman.
Aha. Evet.
Bizim buralarda ne kadara gidiyor?
Hiç bilmiyorum, daha olmadı ki.
Daha olmadı gerçi de. Evet, burada da güzelce e, bunları diliyorlar değil mi?
Hoşumuza gitti.
Dileyip bunlar da kuruyacak.
Kuru, evet. Haşlayıp bunu da öyle kavuruyoruz.
Bunu da öyle arkadaşlar haşlayıp kavuruyorsun. İçine yumurtanayı da kırıyorsun, soğan kırıyorsun.
Bir soğan kavuruyorum. Kavur kavur yapıyorum orada.
He.
Ama salçalıca bunu da tabii ki hazırlarken kış hazırlıkları zor olduğu için biraz da domates sosu yapıyorum. Bir şişede küçük şişelerle domates sosu boşaltıyorum. Güzelce oluyor.
Evet, burada e, bir poşet biz kendimize aldık, bir poşet de anneme aldık. Bunları da burada kurutacağız. İnşallah. Ondan sonra annemgille paylaşacağız. Değil mi Ayşecik?
Evet.
Çoğunu annemgille, azını bize mi alacağız Ayşecik? Ne yapacağız?
Aynen öyle.
Öyle yapacağız değil mi?
Öyle yapacağız. Tabii buradaki azdan da çoktan da bağlardaki fasulyemizden de çıkar kuruturum.
Fatmacık, sen ne düşünüyorsun bu konuda? <laughs>
Üstüne ilave ederim.
Evet, burada bizim de iyi kötü fasulyeler oluyor. Yalnız işte su biraz kıtlık, kıtlık var arkadaşlar.
Eve yetmiyor ki, bahçeye yetmiyor.
Evet, sularımız da halen kesik, sabahtan beri akmıyor. Davarlarımız bile e, Şu anda su istiyor. Yani birazdan gelir ama inşallah gelir. Eğer gelmezse de artık yukarıda çeşme var. Çeşmeye götüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şöyle burada da bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bayağı bir yorulduk.
Evet.
Fatmacık değil mi? Yorulduk. Evet. Evet, sıcak.
Sıcaktı, çok sıcaktı arkadaşlar.
Çok sıcaktı.
Pazara fazla gezmedik. Ben sadece fasulye kuyruğundaydım.
Evet.
Çok uzun bir kuyruk vardı.
Hatta yukarıda da bir köylü pazarı varmıştı. Biz oraya ilk defa gittik.
Sonra keşfettik orayı da.
Çekecektim, çekecektim ama telefonum e, cebimde oynuyor oynuyor kilitlenmiş. Onun için orayı da çekemedim ama ilk fırsatta çekeceğim, artı bir de oraya gideceğim yani. Bundan sonra da orada zaten direkt elden olduğu için aşağılarda gerçi aşağılarla o köylü pazarı aynı fiyat ama en azından e, he, en azından en azından arkadaşlar birinci eldeki insanlar, üreten insanlar kazansın e, kazansın hesabına e, oradan alışveriş yapacağım.
Bahçesinden getiriyor. Bahçesinden kendisi
E, de her şey de vardı yani, fasulyesi vardı. Fasulye var mıydı?
vardı.
Var mıydı?
Az vardı.
E, fasulye vardı, dolma biber, patlıcan, domates, sivri biber.
Dolma bir, patlıcan, sivri biber, acı biber.
E, aklınıza ne gelirse arkadaşlar, süt, peynir, yo evet, tereotu vardı, maydanoz vardı, yumurta vardı arkadaşlar, e, mısır vardı.
Maydanoz bağlamıştı. Maydanoz satıyordu. Bakacağım ben diye. Evet, yani her şey vardı.
Hemen hemen aşağıdakilerle aynı fiyattı arkadaşlar. Yani aşağıda satanlarla aynı fiyattı. En azından birinci eldeki insanlar kazansın diye köylümüz, kendi köylümüz kazansın hesabına, e, birinci eldeki üreten insanlar kazansın amacıyla bundan sonra da oradan alışveriş yapacağım arkadaşlar. İnşallah ilk etapta da orada e, bir çekim daha yaparız. Evet, evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, ne diyelim? Allah'ım sağlık sıhhat versin hepimize. Ağzınız tatlı olsun. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Like'ları bol atalım. Yorumları bol yazalım arkadaşlar. Videolarda sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Beğenileri de beğenmeyi, bir daha beğenmeyi unutmayalım. Sizlerin desteklerinize böyle beğeniyle, yorumla ihtiyacımız var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.